Nasıl açsam acaba? Açamıyor bile. Çok komik. Her şeyi yapabilirim. Bir fikrim var. Burada ince çalışmalar gerekiyor. Dikkatli çekip açmam gerekiyor. İşte böyle harikayım. Seni yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Ve yeterli değil pekala. Senin sıran. Evet, orada bir oyuncak var. Nasıl bir şey acaba? Kıskanmaya başlayın. Oh, ne kadar yumuşacık. Şahane. Dinliyorum. Ve işte oyuncak. İçinde harika bir şey var. Hemen bir bakalım. Ne varmış burada? Kızlar, görüyor musunuz? Bu bir hamam böceği. Korkunç, iğrenç, berbat. Ha, kayboldu. Hayır, kaybolmadı. Neye bakıyorsunuz? Alnımda. Birisi alsın onu lütfen. Ben yapamam, korkuyorum. Tamam, kendim hallederim. Aa, ıskaladım. Ay, kendini kendine vurdu. İyiyim, ben iyiyim.